İyi akşamlar. Bugün yirmi üç Nisan iki bin on dokuz saat on sekiz. Milli Piyango İdaresi'nce düzenlenen yirmi üç Nisan Milli Piyango çekilişine hoş geldiniz. Çekilişimize başlamadan önce Milli Piyango İdaresi olarak Ulusal yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Çekilişimizin ikinci bölümünde başlamadan önce Milli Piyango Çekiliş Heyeti, noter ve canlı yayın izleyicilerinin huzurunda bir adet dört milyon liralık büyük ikramiye, iki adet kırk Türk liralık amorti rakamları çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize amorti rakamlarını belirleyerek başlatıyoruz. Birinci küremize sıfırdan dörde kadar olan sıralı numaralı topları kürelere atacağız. İkinci amorti rakamını belirlemek üzere de beşten dokuza kadar olan sıralı numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küreler atacağız. Birinci amorti rakamımızı gerçekleşmeden önce teknik görevli arkadaşımızı birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için küremizin başına davet ediyorum. Birinci küremiz çekilişe hazır hale geldikten sonra sıfırdan dörde kadar olan sıralı numaralı topları teker teker göstermek suretiyle kürelere atacağız. sıfır. Tekrardan teknik görevli arkadaşımızı küremizi çalıştıracak. Evet, küremizi hazır hale getirdik. Atınız. bir. Atınız. iki. Atınız. üç. Atınız. dört. Atınız. Birinci amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti rakamımız bir. İkinci amorti rakamını belirlemek üzere gene teknik görevli arkadaşımızı ikinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için küremizin başına davet ediyorum. Evet, ikinci küremize çekilişe hazır hale geldikten sonra beşten dokuza kadar olan sıralı numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küreler atacağız. beş atınız. altı atınız. yedi atınız. sekiz atınız ve dokuz atınız. İkinci amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti rakamımız yedi. yirmi üç Nisan iki bin on dokuz Milli Piyango çekilişimizin amorti rakamları bir ve yedi olarak gerçekleşmiştir. Toplarımızı küreye atıyoruz, kartonete de yerine koyuyoruz. yirmi üç Nisan iki bin on dokuz Milli Piyango çekilişimizin dört milyon liralık büyük ikramiye çekilişimizine geçmeden önce teknik görevli arkadaşlarımızı kürelerimizi hazır hale getirmesi için kürelerimizin başına davet ediyoruz. Evet, kürelerimiz hazır hale geldikten sonra dört milyon liralık büyük ikramiye çekilişimize başlamadan önce kürelerimizin önünde bulunan sıfırdan dokuza kadar olan sıralı numaralı topları teker teker göstermek suretiyle kürelere atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız ve dokuz, atınız. yirmi üç Nisan iki bin on dokuz Milli Piyango çekilişimizin dört milyon liralık büyük ikramiye çekilişini gerçekleştirmek üzere butona basıyorum. yirmi üç Nisan iki bin on dokuz Milli Piyango çekilişimizin dört milyon liralık büyük ikramiyesi üç yüz seksen altı bin iki yüz kırk dört. yirmi üç Nisan iki bin on dokuz Milli Piyango çekilişimizin dört milyon liralık büyük ikramiyesi üç, sekiz, altı, iki, dört, dört olarak gerçekleşmiştir. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartonetleri de yerine koyuyoruz. Ve bu arada büyük ikramiyemizin talihlileri belli oldu.
Evet, sonuçlarımız geldi. yirmi üç Nisan iki bin on dokuz Milli Piyango çekilişimizin dört milyon liralık büyük ikramiyenin kazanan numarası üç yüz seksen altı bin iki yüz kırk dört. Çeyrek bilete isabet etmiştir. bir bölü dört bilete isabet etmiştir. Sevk merkezlerimiz İstanbul, Muğla, sayısal sistem ve sayısal sistem olarak gerçekleşmiştir. Ve büyük ikramiyeler de dağıttıktan sonra böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tekrardan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı canı gönülden kutluyoruz. Mutlu ve huzurlu günler diliyoruz. İyi akşamlar.